Evet, top mantara vurdu.
Ringa ringa.
Geliyor mu?
Ringa.
Geliyor mu?
Geliyor.
Benim oltayı Ömer abi çeksin.
Aslında benim çekmem lazım. Ben gördüm Ömer abi.
Dur şunu aşağı indir, şunu aşağı indir. Şunu aşağı indir, aşağıya takmış.
Bak bak.
Şuna takmış.
Ve iyiye benziyor balık.
Çok büyük.
Valla.
Dur şunun ucunu kurtarayım mı abi?
Aynen.
O zargana topu değil mi?
Aha. Abi sen niye onu kurtarıyorsun? Ben şuradan çekiyorum.
Evet.
Hiç asılmıyor abi.
Kurtuldu mu?
Altta herhalde ya. Bayağı uğraşıyordu ama.
Var var var.
Var değil mi?
Var var. Top mantara. Kaldır abi.
Oo.
Oo, somon geldi.
Kepçe varsa kepçeyle alın. Balığa zarar etmeyin.
Şey yap, canavar aç. Aşkım. Aldım, ileri attıydın ya topla. Aldım. Somon hem de.
Abi kepçeniz yok mu sizin ya?
<laughs> Yavrum benim de somon vurdu. <laughs> Dostlar. Bir karış.
O değil, biz de takmamışsınız oltaya.
Jinga.
Ringa.
<laughs> Jinga.
Zarganı ya.
Eyvallah.
İyi ya o balık. Balık çok iyi.
Hemen top mantar attıydım. <laughs> Jinga ileriye. Ve şimdi top mantarları ileri göndermek lazım. Haydi. Hacı nereye gitti?
Avluyu vuruyor mu bir kere?
Maşallah. Dostlar.